Edirne'nin Kaleiçi semtinde bulunan tarihi eski İtalyan Kilisesi binası ilgi bekliyor. İki ek binası bulunan tarihi kilisenin bazı camları ve aydınlatma sistemleri kırıldı. Aydınlatma sistemlerinin kabloları ise kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce çalındı. Edirne'nin Kaleiçi semtinde bulunan İstiklal Ortaokulu'nun ek binası olarak hizmet veren tarihi kilise binası, okulun taşınmasının ardından dört yıldan bu yana boş duruyor. Mithat Paşa Mahallesi Muhtarı Turgut Sarıbaşak, tarihi binanın tekrar değerlendirilmesini istediklerini belirterek, burası daha önce İtalyan kilisesiydi. Daha sonra kapandı. Yabancılar buraya geliyor. Mahalle olarak yuvalanmadan korkuyoruz dedi.
Şimdi burası daha önce İtalyan Kilisesi'ydi. Ee, tabii kapandığı için burası Milli Eğitim İstiklal İlköğretim Okulu'na verdi. O zaman İstiklal İlköğretim Okulu'ydu. Sonra ortaokul oldu. Ek bina yapıldı. Ek bina yapıldıktan sonra epey burası ders alanı oldu. Ders alanları e, düşünce öğrenci sayısı burası e, Milli Eğitim yeniden Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne iade etti. E, hemen hemen altı yedi seneden beri boş halde böyle şeyde duruyor. Fakat artık üç tane binadan şey etmiştir, parça bölünmüştür. E tabii kimse olmayınca içeride başladı artık yani nasıl diyeyim zarar gelmeye. E, geçen kış içeri girip dinamolar falan çaldılar. Sular patlıyor. E, Müdür Bey'le Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne görüştük. Onlar geldiler, kapattılar. Ama burasını çok kısa zamanda bir aktif alana geçmek istiyoruz mahalle olarak da. Mahallemiz de çok rahatsız yani. Yabancı e, Suriyeliler olsun, gezenler olsun, şeyler e, buraya gelip yuvalaştırmadan çok korkuyoruz.
Kilisenin bu binalarının aile hekimliği olarak değerlendirilebileceğini ifade eden Sarıbaşak, bizim üç mahalleye bir aile hekimimiz var. Buraya bir aile hekimliği olabilir veya neden burasını çok amaçlı bir salon yapmayalım? Yazık değil mi, bu bizim malımız, hepimiz üzülüyoruz şeklinde konuştu.
Burada üç mahalleye e, bir aile hekimimiz var bizim. Kaleiçi Doğan Dilaver Mahallesi, Mithat Paşa Mahallesi, Artı Çavuşbey Mahallesi'nde bir aile hekimliğe bakıyor. Fakat otuz bin kişi aile hekimliğine şey geliyor, az geliyor yani kısıtlı olduğu için kalabalık oluyor. E şimdi seksen yaşında adam Çavuşbey'de oturuyor, bir ilaç yazdırması için aile hekimliğine geliyor. Oradan yayan gidiyor. Mithat Paşa'nın sağlık aile hekimi yok. Buradan kalkıyorlar Doğan Dilaver'de sağlık şey, aile hekimliği. E fakat bizim burada elimizde bir imkan varken hiç olmazsa bu eseri kurtaralım. Burası bir aile hekimliği olabilir. Ne bileyim çok amaçlı güzel bir salonumuz var. Orası sergi sarayımız olabilir. Çok amaçlı ne, ne düşünürsek o olur yani. Üç bölümden olduğu için epey büyük bir yer.
Diğer arkadaşlarla, sakinlerle konuşuyoruz. Nasıl diyelim yani kimsesiz yaşlarımız var. Bir yer olabilir. Yani her türlü bir aktif alana geçecek bir müsait bir yerimiz var. Hiç görüşmedim Vali Bey'le. Birkaç defa e, Vakıflar Bölge Müdürü'yle görüştüm. O da telefonla görüştük. Ne beni davet etti ne ben onu davet ettim. O beni davet etmesi gerekir. Biz de beraber çözüm alalım gerekti. Sayın Valim burada bir resim sergisi yapmıştı. Üç gün, dört gün burası bir güzel bir hareket oldu. Çok, biz de sevindik yani dedik ki inşallah böyle kurtardık. Yani devamlı burada sergi olacak, toplantı olur. Burası kurtulmuş olur. Ve üç gün, dört günden sonra yine eski halimize döndük. elli yıldan beri ikamet ediyorum. Yani eski bir Mithatpaşalı olduğum için üzülüyorum yani. Talan edilmesine üzülüyorum. Böyle bir güzel varlığımızın yok olmasına üzülüyorum. Neden burasını böyle bir çok amaçlı bir salon yapmıyorlar? Yani yazık değil mi? Bu bizim malımız, mülkümüz.